benim babam bir dahi biliyor musunuz? Babacım. Sultanım. Yemeğimizde neler var? Yemeğimiz hazır babacım. Hmm. Tavuklu patates yaptım. Beyaz istediğinizde limon sıkıyorsunuz içine. Evet çok yaptım güzel babacığım. Bu da bulgur pilavı. Burada da benim babam var. Daha yeni işten gelmiş. Üstüne bakar mısınız? Üstünü göstereyim. Okuldan geldiğimizde babam evde oluyor. En sevdiğimiz yemekleri yapıyor. Bazen video çekiyorum. Bazen güzel kelimeler söylüyorum yani. <laughs> babam kahvaltımızı hazırlıyor. Babiş kahvaltımızda ne var? Hamur aldım babacığım, bir şey yapar size. Ne istiyorlarsa soruyorum onlara. Babacığım ne istiyorsun? Mesela kuru fasulye istiyorum. Hemen. Dün kuru fasulye istediler, kuru fasulye yaptım. Yemeğimi yaptıktan sonra çocuklarım buradan okuldan geliyor. Çok bir sevinçli olarak. Kapıdan girerken yağmurlu Yusuf, baba dur, baba dur. Hani mutfağa geçmek istiyorlar, ne yaptın bakacaklar. O anı o işte, o işte işten geldiğim zaman o yorgunluk hemen bitiyor benim. Bu hayatı zorluklarla yaşadım. Allah'ıma şükürler olsun, kimsenin aramı, çocuklarımı bazından geçirmedim, şükürler olsun. Sadece evime getireceğim helal lokmayla bir sağlık. Çocuklarıma gelecek. Başka bir şey istemiyorum. Sigortalı bir şey İş istiyorum. Çocuklarımız sağlıkları için, mutlulukları için, gelecekleri için. Hani Allah göstermesin ne olacağımız belli değil. Afiyet olsun.